Yani bak başkaları da soruyor. İş olarak ne işte çalışıyorsun? Öncelikle dikkat edersen chat'e yazdın ya. Bak chat'in başında 1000 lira donate gözüküyor. Heh, tamam mı? Hani ne işte çalışıyorsun diyorsun ya. Bu yayınların dışında tez yazıyorum, makale yazıyorum, doçent olmak istiyorum. Felsefe doktoruyum. Doçent olmak istiyorum inşallah önümüzdeki yıllarda. Ayrıca olursa olması muhtemel bir iş, biraz uzun sürse de senaryo yazıyorum. Yani daha ne yapayım? Bipolar halimle amına koyayım. Kaç kulvarda iş yapmaya çalışıyorum. Bu yetmiyorsa illa 9'a 5 işim olmasını istiyorsan ben de aklımı ya mindset'imi 21 yaşımda belirledim. Ne olursa olsun asla 9-5 bir işte çalışmayacağım. Asla beyaz yaka olmayacağım. O hayattan uzak duracağım. Yani sizin için iş illa 9-5 ise işsizim.